Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Dilan en son Baran'la ayrı kalıp onun ne kadar üzüldüğünü gördükten sonra tekrar onunla barışacak. Ve Baran artık Dilan'ın Cevahir'le çalışmadığını öğrendikten sonra Dilan'a yeni bir iş kurup mutlu olması için elinden geleni yapsa da sonradan Dilan'ın hastalanmasıyla Baran ne yapacağını bilemeyecek ve en son hastaneye gittikleri zaman Sabiha Hanım Dilan'ın çok hasta olduğunu görecek ve kızına hiçbir şey olmaması için elinden geleni yapıp gerekirse bütün servetini kızının ayakları altına serecek. Çünkü yıllar sonra bulduğu kızını kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Ve Baran ile Sabiha Hanım Dilan'ın mutlu olması ve sağlığına kavuşması için yeni bölümlerde Dilan'ın en büyük destekçisi olacak. Ve Gül Dilan'ı da bu kötü günlerinde asla yalnız bırakmayacak. Çünkü Dilan'ın kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak. Azade ise en son Gül ile Fırat'ı ayırmak istese de bunda başarılı olamadı. Ve yeni bölümlerde tekrar Hasan'la konuşup yarım bıraktığı işi bitirmesini isteyecek. Fakat artık Gül ile Fırat geçmişe bir çizgi atıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp artık kimseye bakmayacak. Baran ise artık Dilan'ı bir saniye bile gözünün önünden ayırmayacak. Çünkü ona bir şey olursa en son babasıyla konuşup yaşayamayacağını söylemişti. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.